Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 8 Mart Çarşamba. Öncelikle tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. FED Başkanı Jerome Powell dün ABD Senatosu Bankacılık Komitesi önünde Fed'in 6 aylık sunumunu gerçekleştirdi. Powell tarafından gerçekleştirilen konuşma şahin olarak yorumlanırken bu ayki faiz artırımının 50 baz puan şeklinde olabileceğine dair açık kapı bırakıldığı görüşü ağır basmaya başladı. Powell'ın açıklamalarının ardından kripto para piyasaları da yatay seyrini düşüş yönlü harekete bıraktı. Bitcoin son 24 saatte %1,96 gerileyerek 22 bin dolar seviyesine çekilirken altcoin fiyatları da ufak çaplı geri dönüşler yaşadı. Bugün sizlerle birlikte 3 büyük altcoin olan Ethereum, Cardano ve Ripple'ın fiyat analizini inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ethereum fiyatı salı günü düşüş eğilimini sürdürdü ve günü %0,26 gerileme yaşayarak 1562 dolardan kapattı. FED Başkanı Powell'ın ifadeleri Ethereum fiyatını negatif bölgede bıraktı. Ethereum fiyatı şu sıralar yaşadığı %0,94'lük bir düşüşle 1555 dolar seviyesinde bulunuyor. Güne yükselişle başlayan Ethereum 1562'lik düşük bir seviyeden 1571 dolara kadar yükselmişti. Ethereum fiyatının birinci direnç seviyesi olan 1585 doları hedeflemesi için 1561 dolarlık pivottan kaçınması gerekiyor. 1580 dolara yaşanacak dönüş yükseliş seansına işaret ederken uzatılmış bir rally durumunda boğalar muhtemelen ikinci direnç seviyesini 1609 dolar bölgesinden test edecek. Ethereum'un üçüncü direnç bölgesi ise 1657 dolar bölgesinde yer alıyor. 1561 dolarlık pivottan yaşanacak bir düşüş ilk büyük destek seviyesini 1537 dolar bölgesinden devreye sokacaktır. Olaya dayalı bir satış baskısı durumunda ise varlığın 1500 doların altından kaçınması gerekir. 1513 dolarda yer alan ikinci destek seviyesi ise olumsuz tarafı sınırlamalı ki varlığın fiyatı daha fazla değer kaybı yaşamasın. Olası bir durumda Ethereum fiyatı ikinci desteğinde altına sarkarsa takip edilecek bir diğer destek seviyemiz 1465 dolar bölgesinde bulunuyor. Birinci direnç seviyesinden yaşanacak bir hareket boğaların 1596 ve 1602 dolar seviyelerine koşmalarını sağlarken 50 günlük EMA'da bir hareket yükseliş sinyali gönderir. 50 günlük EMA'yı yani 1587 dolar seviyesini geçememekte ana destek seviyelerini devre dışı bırakacaktır. Gelelim bir sonraki altcoin'imiz olan XRP'ye.
XRP Powell'ın konuşması sonrası düşüş eğilimi gösteren kripto piyasası trendine karşı çıkarak günü %2,68'lik bir artışla 38 sent seviyesinden tamamladı. Şu sıralarda %2,49'luk artışla 37 sent seviyesinden fiyatlanan XRP güne karışık bir başlangıç yaptı. XRP fiyatının ilk direnç seviyesini 38 sentte hedeflemesi için 37 sent pivotundan kaçınması gerekiyor. 38 sente yaşanacak bir dönüş yükseliş seansına işaret eder. Uzatılmış bir rally durumunda XRP muhtemelen ikinci direnç seviyesini 40 sent bölgesinden test edecektir. Varlığın üçüncü direnç bölgesi ise 41 sent civarında yer alıyor. Pivot'tan yaşanacak bir düşüş ilk destek seviyesini 37 sent bölgesinden devreye sokacaktır. Bununla birlikte olaya dayalı bir satış baskısı durumunda XRP fiyatının 36 ve 35 sentin altından kesinlikle kaçınması gerekir. Eğer XRP bu seviyelerin altına sarkarsa takip edeceğimiz bir sonraki destek seviyemiz 34 sent bölgesinde bulunuyor. 200 günlük EMA'dan yani 38 sentten yaşanacak bir XRP kırılması boğaların 40 sente koşması için bir hareketi destekleyebilir. Ancak 200 günlük ve 100 günlük EMA'lardan yani 38 sent ve 37 sentlik bölgelerden bir düşüş 37 sent seviyesinin altında yaşanacak bir düşüşün sinyalini beraberinde getirir. Geldik son altcoin'imiz olan Cardano'ya. Cardano'da dün Powell'ın konuşması sonrası fiyatında geri çekilme yaşayan altcoin'ler arasında yer alıyor. Günü 32 sent seviyesinden kapatan varlık bugüne de yatay bir seyirle başladı. Şu sıralarda %2,34'lük gerilemeyle 32 sent seviyesinden fiyatlanan ADA için takip edilecek direnç seviyeleri 34 sent ve 39 sent bölgelerinde bulunuyor. ADA fiyatının 32 sent bölgesinin altından kesinlikle ve kesinlikle kaçınması gerekiyor. Eğer varlık 32 sent seviyesinin altına inerse takip edeceğimiz ilk destek noktası 30 sent bölgesinde yer alıyor. ADA fiyatı o destek noktasına da tutunamadığı takdirde takip edilecek bir diğer destek noktası 29 sent bölgesinde yer alıyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte 3 büyük altcoin'in fiyat analizini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.